Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün sizlere lokum gibi fırın poşetinde pişen tavuk baget tarifi vereceğim. Ee, sebzeli bir tavuk baget olacak. Buyurun tarife geçelim. Açıklama kısmına zaten malzemeleri yazacağım. Tezgahıma da hazırladım. İlk olarak burada bir adet biberimin çekirdeklerini temizledim. Yıkadım. Şöyle iri olacak şekilde onları şöyle bir doğruyorum. iki adet havuç kullanacağım. Onları da yıkadım. Kabuklarını soydum. Yine onları da iri olacak şekilde kesiyorum. dört adet patates kullanıyorum. Yine iri olacak şekilde onlar da. Burada malzeme sayısını artırmak ya da azaltmak tamamıyla size kalmış arkadaşlar. Yapacağınız yemeğin ölçüsüne göre artırabilirsiniz. Sebzelerimi iri iri doğruyorum. Fırın poşetinde pişerken erime olmasın diye. Siz de bu şekilde yaparsanız alacağınız sonuç çok daha kaliteli olacaktır. Sebzelerimi doğrama işlemi de bitti. Hemen şöyle bagetlerimi de yerleştireyim. Ben sekiz adet baget kullanıyorum. Onu da tertemiz yıkadım bagetlerimi. Üzerine şöyle küçük soğanlarım vardı. altı yedi tane. Onları bıraktım. Dilerseniz de bir soğanı yemeklik olacak şekilde doğrayabilirsiniz. Şu bir tatlı kaşığı dolusu salça, bir yemek kaşığı kadar yoğurdum var. Baharatlarım da bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik ve karabiber, toz biber, pul biber. Bunları da bir çay kaşığı olarak ilave ettim. Damak tadınıza göre tabii ki hazırlayabilirsiniz. Ben bu şekilde kullandım. Bu baharatları kullandım. Çeyrek çay bardağı da sıvı yağımı ilave ettikten sonra şimdi güzelce bir karıştıracağım.
Baharatımın, yoğurdun, sıvı yağın bütün malzemelerle bütünleşmesini istiyorum. Sebzelerimle, bagetlerimle karışması için güzelce hamur yoğurur gibi karıştırıyorum. Yemeğime hiç su dökmeyeceğim. Kendi suyuyla, buharıyla pişecek. Eğer bu şekilde denemediyseniz siz de mutlaka deneyin derim. Oldukça pratik ve lezzetli oluyor arkadaşlar. Şimdi fırın poşetime doldurayım. Fırın poşetimin şöyle içine ilk olarak bagetlerimi yerleştiriyorum. Böyle çok nefis oluyor arkadaşlar. Yumuşacık, gerçekten de lokum gibi pişiyor. Ben genelde böyle yapıyorum. Misafirim geldiği zaman da ana yemek olarak masama yerleştiriyorum. Yanına da pirinç pilavı, salata çok yakışıyor. Sizlere de tavsiye ederim, yaparsanız mutlaka bu şekilde deneyin. Şimdi sebzelerimi de bagetlerimin üzerine yerleştiriyorum. Kalan sosumu da yine sebzelerimin üzerine bırakıyorum. Fırın poşetimin ağzını da şu şekilde bağlıyorum kendi aparatıyla. Güzelce sıkıladıktan sonra şöyle bir yerleştireceğim. Şöyle birkaç tane üstünden bıçakla hava alması için kesitler atıyorum. Pişerken fırın poşeti patlamasın diye hemen şimdi fırına vereceğim. iki yüz yirmi derecede pişecek. Sonrasında sizlere sunum esnasında göstereceğim arkadaşlar. Fırından yemeğim çıktı. Üzerinde bir bıçak yardımıyla açtım. Çok sıcak. Ee, gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Çok da lezzetli görünüyor. Hemen şimdi servis tabağıma alacağım. Ben yanında pirinç pilavı yaptım. Size yakından göstermek istiyorum.
Yapımı oldukça pratik ve çok nefis bir ana yemek oldu. Umarım siz de dener ve memnun kalırsınız. Gördüğünüz üzere çok pratik, harika bir yemek oldu. Çok da doyurucu, bereketli bir yemek. Yapımı da oldukça kolay. Ben bu şekilde yapıyorum fırın poşetinde sebzeli bageti. Sizlere de tavsiye ediyorum. Burada videomu sonlandırdım. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.